Zorla güzellik olmaz. İleride yarın öbür gün daha büyük problemler çıkar dedim. E dedim dedim dinletemedim.
Sen kain misin?
GoraTips T V'ye tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size yirmi Haziran pazarın analizlerini yapacağım. Ee, ama analizler yapmadan önce on dokuzuna ne yaptık onlardan bahsedeyim arkadaşlar. on dokuzuna fena olmayan işler çıkarttık. Yaklaşık size bir dokuz tane falan maç vermiştim. Yanlış hatırlamıyorsam bunların, e, iki tanesi yattı. E, hangisi yattı? İspanya maçı yattı. E, bunun dışında Gomel maçı yattı arkadaşlar. E, diğerleri tuttu diye hatırlıyorum. Yani yaklaşık bir, e, yediye iki gibi bir performansımız var. Fena olmayan bir performans. E, onun dışında baktığınızda çok sürpriz olan karşılaşmalar çıktı. Özellikle İspanya karşılaşması, herkes, e, ka-, İspanya'nın kazanacağını düşünüyordu. bir bir berabere kaldı. Fransa berabere kaldı. İlginç şeyler oldu bugün gerçekten. Yani direkt maç sonucu oynayanları komple batırdılar diyebilirim. Yani böyle kasalar özellikle iyi patladı diyebilirim bugün için. Ee, böyle bir gündü yani değişik bir gündü arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar lütfen eğer analizlerimi beğeniyorsanız videoya like atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten bu aralar ihtiyacımız var buna. Ee, hem kanalın büyümesi için hem de daha fazla motive olmak için bu tarz, e, küçük şeylere ihtiyacımız var arkadaşlar. Siz de like butonuna basarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Lafı da fazla uzatmadan başlıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ben golvar nokta com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Ee, bugün için, e, oynamadım, yani size ba- bahsetmedim arkadaşlar. İki tane maçımı buraya verdim. Buradan gidip bakabilirsiniz. Bir tanesi Norveç Ligi'nde. E, ikisi de aslında Norveç Ligi'nde. İkisine de gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bunları YouTube'da bahsetmiyorum. Oraya veriyorum. Fena olmayan maçlar gerçekten. Orada da güzel ilerliyoruz. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bunun, e, bir şeyin sitenin arkadaşlar şeyi de var. Canlı Telegram grubu var. Açıklama kısmına oradan da, e, gidip üye olabilirsiniz. Gerçekten güzel işler çıkartıyorlar. E, lafı fazla uzatmadan dediğim, dediğim gibi başlayayım arkadaşlar. Bugün toplamda sizin için yedi tane maç seçtim. E, yedisi de birbirinden güzel diye düşünüyorum. Ben ilk olarak tabii ki de benim bir tanem Kashima'dan bahsedeceğim. Arkadaşlar Kashima, e, gerçekten fena olmayan işler yapıyorlar. En son Kawasaki Frontale ile yenilmelerine rağmen iyi iş çıkarttılar orada da. E, İmparatorluk Kupası'nda yedi tane falan gol attılar. Muazzam bir şey sergilediler. Oyun sergilediler. Baktığınızda gerçekten iyi işler çıkartıyor arkadaşlar Kashima. E, ben bu karşılaşmada da açıkçası, e, Velge Sendai'ye pek şans tanımıyorum. Ben Kashima'nın kesinlikle kazanacağını düşünüyorum. Baktığınızda bir otuz iki gibi bir oranı var. Ee, hani istiyorsanız arkadaşlar buna yönelebilirsiniz. Ee, baktığınızda yani gerçekten Kashima her maçında gol atıyor. Özellikle zaten Kashima'nın iyi olan, hani gerçekten böyle takımı taşıyan kısmı hücum kısmı. Fazla goller atabiliyorlar. E, baktığınızda sürekli zaten hani hep bir gol atma şeyindeler. Sürekli atıyorlar gollerini. E, bu karşılaşmada da arkadaşlar gol atacaklardır. E, baktığınızda ev sahibinin bir buçuk üstüne oranı bir kırk beş, istiyorsanız bunu da değerlendirebilirsiniz. Ben Kaşima'nın açıkçası bu karşılaşmada gerçekten alıp götüreceğini düşünüyorum. Hani bir buçuk üstüne çıkacağını düşünüyorum açıkçası. bir kırk beş gerçekten mantıklı, bunu değerlendirebilirsiniz. İsviçre Türkiye maçından bahsedeceğim arkadaşlar. Bu karşılaşmada iki tarafın da gerçekten galibiyete ihtiyacı var. İsviçre hani beraberlik aldığında hiçbir şey yaramıyor. Türkiye'de artık hani gerçekten bir beraberlik falan hak getire kazanmamız gerekiyor bu maçı. En iyi üçüncüye çıkabilmemiz için gerçekten çok zor. Hani biz burada bu karşılaşmayı iki farklı falan kazanmamız lazım ki en iyi üçüncü olabilelim ama hani istiyorsanız on sıfır kazanalım. Gene diğer şeylere bağlı. Diğer gruplarda çıkacak sonuçlara bağlı. Bu yüzden arkadaşlar işimiz gerçekten çok zor. Ama baktığımızda iki takım da cidden üç puana ihtiyacı var. Saldıracaklardır. Bu yüzden ben çok fazla korner bekliyorum arkadaşlar bu karşılaşmadan. Hemen şu şekilde korner bahisini göstereyim. sekiz buçuk üstün oranı arkadaşlar bir kırk. Yani buna yönelebilirsiniz. dokuz buçuk üst de gerçekten çok mantıklı. Ben iki korner aralığı arasında kaldım. Birazcık daha banko seçenek olarak sekiz buçuğu düşünüyorum. Ee, dediğim gibi iki takım da birbirine çok fazla atağa çıkacaktır, şutlar çekecektir, bir şeyler yapacaklar ve kornere çıkacaktır bu toplar. Ee, sekiz buçuk üst ve dokuz buçuk üst korner çok mantıklı duruyor bence, bunları değerlendirin arkadaşlar. Ee, hani kim kazanır konusunda açıkçası bir şey diyemeyeceğim. Çünkü <laughs> iki maçta da e, İtalya maçında da şey maçında da Galler maçında, İtalya maçında Türkiye'nin gol atarını oynamıştım. Yattık maalesef. Galler maçında da Türkiye'nin kazanırını oynamıştık. Yattık maalesef. Yani bu yüzden ben bu karşılaşmada Türkiye'nin ne yapabileceği konusunda herhangi bir fikrim yok açıkçası. En mantıklı bahis korner bahisi. Ben korner bahisine yöneliyorum arkadaşlar. E, İtalya Galler maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar ben bu karşılaşmada fazla gol beklemiyorum. Neden diye soracak olursanız Galler'in ikinci olarak bu maçtan çıkması için e, fazla fark yememesi gerekiyor. Yani maksimum iki fark yemesi gerekiyor bu karşılaşmadaki. Galler ikinci olarak bu ligi, e, bu grubu tamamlasın arkadaşlar. Bu yüzden Galler kesinlikle savunmaya çok önem verecektir. İtalya'da arkadaşlar biliyorsunuz çok iyi bir takım olmasına rağmen yaşlı bir takım. Oyuncuların bence e, Kesinleşmişken artık şeyden çıkmaları, gruptan çıkmaları dinlendirecektir en mantıklı kararda. Bu şekildedir, Imbole'dir, e, Bellatoni'dir. Hepsinin e, bunların ben şey yapacağını düşünüyorum. E, dinlendireceğini düşünüyorum. Bu yüzden arkadaşlar ben fazla gol çıkacağını düşünmüyorum bu karşılaşmada. E, baktığınızda hemen şu şekilde göstereyim size. iki üç golünün oranı arkadaşlar bir altmış sekiz, gerçekten çok mantıklı duruyor. Hani dediğim olan olaylardan dolayı Galler'in fazla fark yememesi gerekiyor. İtalya'da oyuncuların dinlen-, dinlendireceği için fazla gol çıkmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Molde karşılaşmasına gelelim. Fazla analizini yapmayacağım arkadaşlar. Molde son karşılaşmasında gerçekten çok güzel bir galibiyet aldı. Ee, hani ilk yarıdan, ilk yarının başından oyunun sonuna kadar çok dominant bir oyun oynadı ve dört bir kazandı arkadaşlar. Ben bu karşılaşmada hani dört tane gol atacağını düşünmüyordum açıkçası. Attı. Hani fena da olmayan bir şekilde kazandı açıkçası. Bu karşılaşmada da arkadaşlar ben Molde'nin, e, Bodo'ya devam edeceğini düşünüyorum. Yani aradaki puan farkını, e, hiçbir şekilde eritmeden bu şekilde gideceğini düşünüyorum ben Molde'nin. Yani kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Baktığınızda Molde'nin arkadaşlar kazanır oranı bir on dokuz. Yani çok düşük. Değerlendirin, değerlendirebilirsiniz. E, güzel bir maç. Hani maç sonucu bir olacaktır ama bir buçuk üst bir de gerçekten mantıklıdır arkadaşlar. Baktığınızda onu da hemen size göstereyim. bir yirmiye de oranı var. Yani ben açıkçası Molde'nin böyle bir sıfır atıp, e, şey yapacağını düşünmüyorum. Kazanacağını düşünmüyorum. Yani kazanırsa iki bir, üç bir o tarz, e, şeylerle kazanacağını düşünüyorum. İlla gol yer. Ama hani onun dışında goller de olacaktır. Hani birazcık daha şey yapmak istiyorsanız, e, risk almak istiyorsanız iki buçuk üst bir de mantıklı ama ben bir buçuk üst bire yöneleceğim arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında Rosenborg karşılaşmasından bahsedeceğim arkadaşlar. Rosenborg son karşılaşmasında, e, bir kötü mağlubiyet aldı ve hafif hafif böyle artık şeyden, zirveden uzaklaşmaya başladı. Özellikle son o Molde karşılaşmasından sonra biliyorsunuz doksan altılarda Molde o maçı kazanmıştı ve son artık Strømsgodset karşılaşmasında da, e, yenilerek ve zirveden hafif hafif, e, düşmeye başladı. Ama bu karşılaşmada ben açıkçası hata yapacağını düşünmüyorum. Baktığınızda, e, Sarpsborg son Molde karşılaşmasında dediğim gibi dört tane gol yedi. Yani Molde ve Rosenborg hemen hemen çok eşit takımlar. Yani evindeyken Rosenborg yine Sarpsborg'a goller atacaktır arkadaşlar. Maç sonucu birin oranı bir otuz üç. E, baktığınızda iki buçuk üstün oranı da bir kırk iki arkadaşlar. Ben Ee, burada şeye yöneleceğim arkadaşlar. Maç sonucu bire yöneleceğim. Dediğim gibi Rosenborg'un kesinlikle kazanması gerekiyor bu karşılaşmayı. Ama iki buçuk üste gerçekten çok mantıklı duruyor. E, iki buçuk üstte değerlendirebilirsiniz. Hadi çok çok böyle şey, yani çok çok demeyeyim de çok olası şey aslında. iki buçuk üst biri de öyle bir ideal kuponda değerlendirebilirsiniz istiyorsanız. Öyle bir kombi, combo seçenek yaparak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Vålerenga Bodo maçından bahsedeceğim. Burada arkadaşlar ilginç oranlar açmışlar. Neden diye soracak olursanız ben burada hani kim kazanır, şu oynar bu oynar şeyine girmeyeceğim. Yani baktığınızda Bodo kazanabilecek bir karşılaşmaya çıkıyor şu an. Ama e, oranı çok fazla verilmiş. Hani neden bu kadar verilmiş verildiği konusunda herhangi bir fikrim yok. Son karşılaşmasında yedi tane gol atmıştı. Gerçekten müthiş işler başarmıştı. E, bu karşılaşmada da ben açıkçası bir işler yapacağını düşünüyorum Bodo'nun. Baktığınızda arkadaşlar ev sahibi bir buçuk üstün oranı, e, bir buçuk altın oranı bir kırk altı gibi bir oran var. Hani Bodo'nun e, baktığınızda sadece ve sadece iki tane karşılaşması K G var bitmiş. Onun dışındaki tüm karşılaşmaları hemen şu şekilde göstereyim arkadaşlar. K G yok bitmiş. Hani son şu yedi tane attığı karşılaşmada iki tane yersin yani illa şey olur, defansı bırakırsın. Hani bunun dışında arkadaşlar en son Rosenborg'dan iki tane yemiş. Başka da iki tane yedi karşılaşma yok. Yani Vålerenga'ya baktığınızda da evet gol istatistikleri de iyi bir şeyler çıkartıyorlar. E, fena olmayan karşılaşmalar çıkartıyorlar. Hani bu karşılaşmada arkadaşlar ben Vålerenga'nın da bir şekilde oranlardan dolayı gol atacağını düşünüyorum. Ee, hani iki tane gol çıkartır mı? O ayrı. Ee, çıkartabilir de çıkartamaz da. Ama hani bence bu karşılaşmaya arkadaşlar bir iki buçuk üst hak ediyor. Çünkü Vålerenga da gerçekten böyle lig e, gol istatistiği bakımından çok yüksek işler çıkartıyor. Bodo'yu da gördük. E, son karşılaşmasında yedi tane gol attı. Bu şekilde arkadaşlar e, iyi işler çıkartacaktır diye düşünüyorum ben. Daha sonra arkadaşlar son olarak şu e, şeyden bahsedeceğim size. İzlanda Ligi'nden bahsedeceğim. E, Breidablik maçından analizini yapmadan arkadaşlar ben bu karşılaşma için ilk yarı sıfır beş üst düşünüyorum. Hani ben bu karşılaşmayı neden verdim bu şekilde size? Küçük bunları kasa katlama kombinlerinde oluşturabilirsiniz diye sıfır beş üst bir on beş oranı var. Fena olmayan bir karşılaşma olarak çık- çıkıyor karşımıza. İki takımın da gol istatistikleri muazzam. Özellikle ev sahibi takımın gol istatistikleri muazzam. İlk yarıda illa gol bulacağını düşünüyorum ben bu şekilde arkadaşlar. İlk yarı sıfır beş üstü deneyebilirsiniz. Ee, güzel tercihler karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer arkadaşlar analizimi beğendiyseniz lütfen e, abone olun, like atın. Özellikle like ve yorumu atın arkadaşlar. Gerçekten bunlara ihtiyacımız var kanalın büyümesi için. E, bu şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Bakalım e, Umarım bugün de arkadaşlar güzel güzel e, wonlar alırız ve kazanırız diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum.